Arkadaşlar merhabalar, sizlere BYD Han modelini göstermek istiyorum. Sivas BYD bayisine geldik. Şimdi şuradan size katalog bilgisini paylaşalım. Araba 4 çeker bir araç. Fiyat 4,5 milyon. 85 kilowattlık bir LFP bataryaya sahip. Oldukça şık D segment bir sedan araç. Evet, iç kısmı da Yiğit bizlere gösterecek. Yiğit, ne var ne yok içeride?
Şuradan şey açınca işte.
Evet, gördüğünüz gibi konsol bu şekilde. Oldukça güzel detaylar var. Evet. Taba bir iç dizayn rengine sahip. Koltuklar deri, koltuk ısıtma büyük ihtimalle masaja kadar vardır diye tahmin ediyorum. Arka tarafa bakalım. Arka tarafta bu şekilde.
Ekran var şurada.
Evet. Şu kolçakta mı ekran var?
Evet.
Evet.
Orayı açıyorsun.
Kolçaktaki ekrana bakalım. Merak ettim. Oo, burada da bir ekran görünüyor. Çok güzel. Burada bardaklık var. Evet, Yiğit bana yardımcı oluyor. Evet. İçi de oldukça geniş, güzel bir tarzı var diyebilirim. Bagaj hacmine gelecek olursak, bagaj nasıl açılıyor? Şurada bir düğmesi var. Buradan açıyoruz. Bakalım. Evet, çok güzel bir bagaj görünümüne sahip. 500 litre civarında bir bagaj var. Segmentine göre bence birazcık küçük ama yeter mi? Yeterli diye söyleyebiliriz. Yine otomatik kapanır bagaj, elektrikli bagajı var.